Merhaba arkadaşlar. Uyuşturucu madde imal ve ticareti suçu Türk Ceza Kanunu madde yüz seksen sekizde düzenlenmiştir. Arkadaşlar buna göre dikkat edilmesi gereken bazı noktalar vardır. Örnek vermek gerekirse yıllık kullanım limiti, miktarı ve günlük kullanım miktarı olarak düşünebiliriz. Bu kullanım miktarları uyuşturucu maddenin türüne ve niteliğine göre değişiklik göstermektedir. Ancak örnek vermek gerekirse esrar için yıllık kullanım miktarını mahkemeler bir kilogram olarak aşağı yukarı kabul etmektedirler. Ancak özellikle uyuşturucu madde ticareti yapan kişiler bunu bildiklerinden dolayı daha az bir gramajla bu işi yaptıklarından dolayı bu gramajı altı yüz yedi yüz e, civarı bir ol-, e, miktar olarak da düşünmekte fayda var. Bunun yanında günlük kullanım limitleri açısından eroin kokain için yirmi gram üzeri, sentetik, e, haplarda elli adet üzeri kullanım amacıyla değil ticaret amacıyla bulundurulduğu yine Yargıtay kararlarınca kabul edilmiştir. Yapılan araştırmalarda esrar maddesinde günlük kullanım miktarının iki gram, eroinde yüz elli miligram, e, kokainde altmış miligram, haplarda üç dört adet olduğu görülmektedir. Ancak bu noktada günlük kullanım limitlerinde dahi olmuş olsa birden fazla çeşit olursa, örnek vermek gerekirse, e, kişide elli gram esrar, iki gram eroin, sekiz adet hap ele geçmişse bu durumda fiilin uyuşturucu madde ve ticareti olduğu yönünde bir kanaat oluşacaktır. Çünkü uyuşturucu madde kullananlar genellikle tek tip, e, bir uyuşturucu kullanmaya eğilimlidirler. Arkadaşlar devamı part ikide.